Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden World of Warcraft maceramıza devam ediyoruz ve görevlerimizi yapmak üzere bulunduğumuz bölgedeyiz. Buralarda görevlerimizi yapacağız hızlı bir şekilde. Şimdi öncelikle şuraya bir gelelim. Şuradayken şunu açalım. Evet, görevin ilk etabını tamamladık. Sırada diğerleri var. Bir yandan da mob kesmem gerekiyor ki içlerinden bir arkadaş çıkacak onu almamız için. altı tane oldu. Şimdi şu asayı şöyle bir sağ tık yapalım. Evet, görevin ilk etabı tamamlandı. Kimsin sen? Sana ne lan? Sen kimsin? Evet, görevin ikinci aşaması da tamam. Bekliyorum. Pekala dostlarım, biz devam ediyoruz. Tabii ki şu parşömenden düşürmeye. Parşömen dediğim şeye bakmayın. Ama abicim çok vurdun sen, olmaz böyle. Ee, bir de benim şeyleri yenilemem lazım. İtemleri yenilemem lazım. Hasar masar vuramıyoruz ki artık. Ondan dolayı biraz uğraştırıyor bizi tabii ki. Yakında simit yok ki. Blacksmith. Yani o kadar şanssızız ki. Yok abi yok yani. Şans yok birader. Demirci memirci yok yani çevremizde. Bir tane demircimiz olsun. Bizi şöyle bir R P R yapsın. Yok. Varsa yoksa boşluk. Oha. Elimdeki silah komple kırılmış. Ve ben hasar vuramıyorum. Şaka mı lan bu? Oğlum en azından eskiden şey yapardık ya. Hadi kaçayım. Gidip R P R yapacağız. Yapacak bir şey yok. İşte böyle şanssızlıklar olabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, R P R'mizi yaptık. Ufak bir aksaklıktan dolayı. Anca yapabildik R P R'mizi. Şimdi gidip görevi tekrar yapalım. Evet. Sonunda hasarın verdiği yetkiyle moblarımızı kesmeye devam ediyoruz. Lan dibimde mayta patladı. Şaka gibi. Kaç tane? Son iki tane. Herhalde bundan çıkar. Evet, çıktı. Sonunda uzun uğraşlar sonunda görevimizi tamamladık. Gidip görevimizi teslim ediyoruz dostlarım. Evet, diğer görevlerimizi teslim aldık ve doğruca görevimize doğru ilerliyoruz. Evet, görevimizin bulunduğu noktaya geldik. Paketimize tıkladık ve açıyoruz. Bizi bir diğer görevimize doğru uçuruyor şu anda. Evet, görevimizin bulunduğu kata geldik. Diğer görevlerimizi teslim alıyoruz. Şimdi iki görevimiz de basit arkadaşlar. Ondan dolayı çok şey yapmıyorum. Kasmıyorum yani. Önce birini sonra diğerini şey yapacağız. Ben in lan aşağı. Evet dostlarım, iki görevimizi de tamamladık. Şöyle görevlerimizi teslim ediyoruz. Bir diğer görevimiz var sırada. Geronimo deyip atlıyoruz aşağıya. Evet, görevimizi teslim etmek üzere arkadaşımızın yanına geldik ve görevi teslim edip sinematiğini geçtikten sonra yeni görevimizi teslim alıyoruz. Şöyle üç yüz on iki metre sonraya gideceğiz.
Uçuş görevlisiyle konuştuktan sonra diğer görevimiz için uçuş görevlisine binmezi, binmemizi istedi ve biz de bindik. Şimdi diğer görevimize doğru gidiyoruz. Evet dostlarım, görevin bulunduğu N P C'ye doğru geldik. Şöyle görevimizi teslim edelim. Yeni görevimizi de teslim aldıktan sonra bizden ne istediğine bakıyoruz. Ve ne istiyorsun lan bizden? Ha iyi bari, fazla bir şey istemiyorum. Böyle şununla konuşuyoruz. Sonra gidip buradakiyle konuşuyoruz. Bu ne lan, hayattan bezmiş gibisin. Sonra gidip bununla konuşuyoruz. Oh, mangal keyfi ha. Sonra buna görevi teslim ediyoruz. Diğer görevi alıyoruz. bir nokta bir metre. Evet, görevin bulunduğu yere geldik. Görevimizi teslim ettik. Neredesin lan sen? Bunlar şöyle bir konuşa dursun. Biraz bekleyeceğiz sanırım burada. Görevi tamamladık. Yeni görevimizi de teslim alıyoruz buradan. Şöyle. Ne istiyor bizden? Tamam. Bu arkadaşlardan kesip sekiz tane item düşüreceğiz. He, tamam. Bak daha bir tanesi yeni düştü. Ben dedim arkadaşlar, ilk videoların başında da söyledim. İlk etapta kolay düşer ama ondan sonra zorlayacak bizi dedim. Demedim mi? Aa, domuzlardan da varmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on on beş tane mob kestik. Hala daha üç tane toplayabildik sadece. Hop beş oldu. Ha, görevi tamamlamış. Çok fazla çıkınca bir anda şok oldum. Tamam, gidip diğer görev, görevimizi teslim etmeye gidiyoruz. Diğer görevimize yani. Şöyle görevimizi teslim ettik. Yeni görevin açılması için bekliyoruz. Ya da beklemiyoruz. Neden beklemiyoruz? Çünkü bizi geri doğru götürüyor zaten kendisi. Bak burada. Evet, görevi almak üzere geri geldik. Şöyle görevimizi, görevlerimizi teslim alıyoruz daha doğrusu. Bir R P R yapalım şurada tekrar. Ve tekrardan görevlere dalıyoruz arkadaşlar. Bir yandan tuzakları bozuyoruz. Diğer yandan da bölgenin şefleri dediğimiz o bossları keseceğiz. Kimi yakaladın oğlum sen ya? Sen kimsin? Sen kimsin ki beni yakaladığını sanıyorsun? Merhaba canım, saygılar. Hakkınızda işlem yapmak zorundayım. Teşekkürler. Sonuncusu içeride. Evet dostlarım, görevleri tamamladık. Gidip görevlerimizi teslim edeceğiz. Bunun için de hemen arka tarafımıza yükseleceğiz yani. İki görev de burada mı? İkisi de burada. Şöyle görevlerimizi teslim edelim. Bunlar burada konuşacak. Üç tane yeni görevimiz açıldı. Hızlıca kabul ediyoruz. Hatta burada dörde buldu o. Tamam. Hepsi aynı lokasyondaysa benim için sıkıntı yok. Şöyle içeri daldık ve başladık görevimize dostum.
Evet dostlarım, görevlerimizi tamamladık. N P C'mize gelip görevlerimizi teslim ediyoruz şimdi. Böyle şu bir otuz level olduk. Şurada iki tane var. Ve son olarak da buradakini tamamladık ve yeni görevimizi de teslim aldık ve otuz birinci seviyeye ulaştık dostlar. Evet, nereye gidiyoruz? Burada Hacı Dayı'nın biriyle tanışacağız galiba. Hop, ben geldim. Evet, görevi tamamladık. Şuradan nereden onu R P R'yi de yapalım. R P R'mizi de yaptık. Şunu da sattık. Bu ne kadar bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Şunu satalım. Evet, görevlerimizi tamamladık. Niye böyle oturdun sen ya? Bana ne olduğunu söyleyebilir misin? Teşekkür ederim. Ama bak, siz böyle yaparsanız bu iş olmaz. Evet arkadaşlar, görevlerdeki cesetleri inceleyeceğiz. Yani şu şekilde yanına gideceğiz. Cesedi incele diyeceğiz. İçerisinde iki tane memelisi çıkıyor. Onları öldüreceğiz. Bunları dört kere tekrar edeceğiz. İki tanesini tamamladık bile. Bir yandan da skinning'im olduğundan dolayı şuradaki ayılardan da biraz skinning level'i kasabiliriz. Ya yüzemiyormuşum derisini. Derisini yüzemediğim şeyle uğraşmam. Son iki tane. Birisi burada. Diğeri de suyun üstünde kalıyor. Evet, görevleri tamamladık dostlarım. Şöyle görevimizi teslim ediyoruz. Aldık, verdik, aldık, verdik. Ekonomiye can verdik. Bir sonraki görevimiz sekiz yüz metre ötede. Bir sonraki göreve doğru gidelim o zaman. Ben seni daha yakında bekliyordum Hacı dayı. Arkadaşlar şöyle görevimizi teslim ettik. Buralarda bir yer yani. Bunlar konuşmaya başladılar. Evet, bir diğer görevlerimizi kabul ettik. Şöyle bakıyoruz. Tamam. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla.